Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise aklındaki kişinin seninle ilgili gelecek planları var mı sorusunu cevaplandırdık. Ama şunu cevaplandırmak istiyorum. Benzer konu aslına bakarsanız bizi neler bekliyor? İkisini beraber yap, bir daha çekeyim diyecektim. Ama yaptık. Yakın tarihte hatta yaptığımızı düşünüyorum. O yüzden benzer konu zaten bu da. Bizi neler, neler bekliyor? Bir cevaplandıralım bakalım tek destede. Evet, hazırsanız başlayalım. Öncelikle kartlarımı şöyle bir karıştırıyorum. Güzel güzel. Ve odaklanmanızı istiyorum. Bir bakalım bakalım. Bizi neler bekliyor? Hmm. Evet. Şimdi bak şunu bahsetmek istiyorum öncelikle. Geçmiş vakitlerden bu yana etki eden bir konu görünüyor kartlarımdan bana. Bir güvensizlik, bir inançsızlık, verilen sözlerin tutulmamış olması veya zamanında konuşulanların havada kalması, eksik kalması veya bir güvensizlik sebebi yaratmış olduğunu gösteriyor. Veya beni seviyor mu? Beni seviyor evet ama yaptıkları bana iç açıcı gelmiyor. Veya Yaptıklarından memnun değilim. Bana karşı hissettiklerinden memnun değilim. Ben daha fazlasını hak ediyorum. Veya bizim bu ilişkimiz daha fazlasını hak etmiyor mu? Bana ve ilişkimize hak ettiği değeri verdiğini düşünmüyorum dediğiniz konular var. Ve kartlar diyor ki özellikle bu konuların üstüne durulacağı bir döngüye girilecek bu ilişki. Ee, her iki tarafın da birbirine karşı sunmadıkları var. Mesela bak sizin de kendinize karşı bağlı bir durumunuz var. Yani kendi konumunuzu, sınırlarınızı koruyorsunuz ve asla bu kişiye karşı taviz vermiyorsunuz. Hani ne yaparsa yapsın, giderse gitsin, umurumda değil, ben onun başkaldırışlarına boyun eğmeyeceğim, ben onun dediklerine uymayacağım. Ne sanıyor kendini? Ben onun pi-, hani piyonu değilim, ben onun istediği gibi birisi değilim, olmayacağım da bana dayattığı gibi yaşamayacağım, yaşamamı beklemesin gibi davranıyorsunuz. O da e, tabiri caizse sen benim lafımı dinlemiyorsun, sen beni bir, bir duruma koymuyorsun, senden beklentilerimi bana vermiyorsun dediğini ve sizi suçlayan bir tavırda olduğunu görüyorum. Her iki tarafın da ilişkiden mem- memnun olmadığı konular, isteksizlik, bir şeyler konuşuluyor, ediliyor ama tam e, tak, tam takırında değil. Yani bir şeyler hep havada kalıyor. Memnun olunamıyor. Her iki taraf için de bunu bahsetmek istiyorum. Aldığım enerji gereğince. Ve bana şunu kartlar gösteriyor. Önümüzdeki zamanlarda ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi veya sekizinci ay veya sekiz hafta içerisinde ilişki bir noktaya varılacak. Özellikle e, eksik kalınılan, yarım kalınılan konular bir bir tamamlanacak ve önünüze daha net bakacaksınız. Dengeyi bulacaksınız. O da sende. İkinizin birbirinizi istemediği ve e, tasvip etmediği konuları yapmamaya çalışacaksınız. Mesela sizde inat var, onda ise böyle umursamazlık, gamsızlık, rahatlık var. Ve bu her iki, iki, iki tarafa da ok gibi baktığını görüyorum. Ama bunlar e, özellikle tüm sorunlara da dahil olmak üzere ilişkideki problemler tam olarak masaya yatırılmadığını, konuşulmadığını ve çözüme varılmadığını söyleniyor. Ve bunlar çözüme varılacağını ve ikiniz için daha iyi bir e, nokta varılacağını bahsetmek istiyorum. Yani tabiri caizse artık birlikteliğinizde daha emin adımlar at, e, at, attığınız bir durumda olacaksınız. Birbirinize verdiğiniz sözü tutmak, birbirinize verdiğiniz vaatleri yerine getirmek. Hatta bu e, belli bir zaman sonra birlikteliğinizin ismini daha net bir şekilde taçlandırmak, örneğin e, tanıştırmak, birbirinizin e, Aile figürlerini tanıştırmak, dostlarını tanıştırmak, sözlenmek, nişanlanmak istemekle ilgili durum olacak olduğunu bahsetmek istiyorum. Ama şunu da bahsetmek istiyorum. Ee, yakın tarihi gösteriyor. Bak bu birbirinizin geçmişiyle alakalı böyle can sıkıcı durumlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Mesela konuşmasını istemiyorum dediğin kişiyle konuştuğunu duyabilirsin. Veya gitmesini istemiyorum dediğin bir yere gittiğini öğrenebilirsin, duyabilirsin. Açığa çıkabilir ve biraz devreye soğukluk girebileceğini de bahsetmek istiyorum. Çok takıntılı olmamaya çalışmalısınız. Her ikiniz için de bu durum çıkıyor. Çok takıntılı olmamaya, sadece birbirinizi sev ve birbirinizin sevgisi için mücadele etmeye, dengede kalmaya özen göstermeniz gerekecek. Ama ben bu birlikteliğe baktığımda daha çok böyle şunu gördüm kartlarınızdan. Ee, çok fazla şey eksikliği var. Empati eksikliği var. Yani birbiriniz, birbiriniz için bak bunu çok rahat söylemek istiyorum. Sen diyorsun ki ben haklıyım, o diyor ben haklı ve haklılığınız noktasında davrandığınızda birbirinizi yok sayıyorsunuz ve karşılıklı olarak birbirinizden hamle, eylem bekleyen bir duruma giriyorsunuz. Böyle olmaz. Her ikiniz de birbiriniz için çabalamalı ve eylemde bulunmalısınız diyor kart sizler için. Ama burada en önemli nokta şunu da veriyor. Havada kalan, eksik kalan, sizi ve onu düşündüren konular bir bir masaya yatırılacak ve orta paya varılacak ve bundan sonraki süreç içerisinde birlikteliğinizin huzuru için mücadele yapabileceğinizi bahsetmek istiyorum sizler için. Ama bir de şu etmen var. Birlikteliğiniz doğrultusunda insanların dediklerini kulak ardı etmeyin. Bırak isteyen istediğini söylesin. Siz sadece birbirinizin ağzından çıkanlara göre davranın diyor. Çünkü bu birlikteliğe çok fazla müdahale eden kişiler olduğunu görüyorum. Bozmaya çalışan insanlar olduğunu gördüm. O yüzden bunlara izin vermemeye ve mümkün mertebe bunları ilişkinizden uzak tutmaya çalışmalısınız demek sizler için istiyorum. Bu ilişki portföyünde de. Evet. Burada ise e, Boğa burcu, Başak burcu, Balık burcu, Aslan, Yay, Terazi, Kova, Balık, Yengeç burçlarının kartlarını gördüm. Sizin ya da onun doğum haritasında olabileceğini de bahsetmek istiyorum. Eğer uzun zamandır konuşmayan insanlar varsa, eksler de dinliyorsa beni tabiri caizse burada bir barışım olacak, kavuşum olacak. Özellikle ondan gelecek olan eylem doğrultusunda, ondan gelecek olan hamle doğrultusunda ben artık değiştim, seni geri istiyorum, seni özledim ve lütfen bunun için çabalamama izin ver diyeceğini ve Kavuşum, mutluluk olacağını da bahsetmek istiyorum. Bu deste içinde de aynı zamanda. Veya platonikler uzun zamandır e, bana gelmesini bekliyorum, bana karşı duyguları olduğunu farkındayım ama bana e, gelmiyor, duygularını itiraf etmiyor, açılmıyor. Ya bir iş e, engeli, hani çalıştığımız yer aynı olduğu için veya e, aile engelinden do- dolayı, ama bu durumda yeni bir size gelecek olduğunu bahsediyor. Ama bunun için biraz zamana ihtiyaç olduğunu da bahsetmek isterim aynı zamanda da. Evet canlarım benim. Açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır canlarım. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.